Evet. Şimdi başlıyoruz. Bakın araba bayırda nasıl kalacak. Evet. Evet. Ha gayret. Ve kaldı. Hadi kardeş geri git. Bir tane daha geliyor. Bu Dacia çıkacak gibi duruyor. Ama öbürü onun önünü kesti. Çıkabilecek mi? Ulan helal olsun sana be. Aha, o da kaldı. <laughs> Evet, sen de geri git kardeş. Hmm, benim taktiği uyguluyor. Geri geri çıkacak. Tamam, çıkar kesin. Geri geri her zaman çıkıyor. Bak şimdi nasıl çıkacak oradan. Evet, çıktı. Hadi sen biraz daha uğraş. Motorcunun da hızını kesti. Motorcu her türlü çıkar. Yükü hafif. Evet, hadi bir kere daha. Bunu da yapamayınca artık geri gideceksin. İstop etti. Lan lan lan, motoru çalıştır lan, arabayı geri kaçırıyor. Bir tane daha kurban geliyor. Bakalım ne olacak. İşte bak, yanlış yapıyorsunuz. Orada gaza yükleniyorsunuz. Evet. Sonra da kalıyorsunuz. Bir de el freni çekecek. Çekmedi. İyi. Evet. O da geri geri çıkıyor. Şuradan çıkacak birazdan. Evet, çıktı.
Yani yağmur yağdığında burada günde yüz elli iki yüz tane araba yolda kalıyor. Diğer bayırı deneyecek ama olmayacak. Toprağım geri geri çık, geri geri. Uğraşma. Heh, tamam git. En güzeli.
Üzerinden kabul et bir kere.
Şimdi sırada araba markası neymiş bakalım. Markaya göre değişiklik gösteriyor. B M W her türlü alır. Kalacağını sanmam. B M W'ler çıkıyor acı. Bakın şimdi oradan nasıl çıkacak. Evet, yağ gibi. Marka fark ediyor ya. İşte günlük rutinimiz bu kadar.